Herkese merhaba. Şöyle bir düşünün. Bir iplik parçası hem çelikten daha sağlam hem de kauçuktan daha esnek olabilir mi? Kulağa imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama işte bugün doğanın bu inanılmaz mühendislik harikasının, yani örümcek ipeğinin süper gücünün ardındaki bilime dalıyoruz. İşte bu soru bilim insanlarını yıllardır peşinden koşturan o büyük bilmece. Peki bu inanılmaz malzemenin sırlarını çözmeye hazır mısınız? Gelin hep birlikte bu ipeğin en derinine, ta yapı taşlarına inelim ve bu sorunun cevabını bulalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce ağın kendisindeki o inanılmaz mühendisliğe bakacağız. Sonra malzemenin özelliklerine odaklanacağız, moleküler yapısını, şifrelerini çözeceğiz ve en sonunda da bu bilgiyi laboratuvarda nasıl kullandığımıza göz atacağız. O zaman ilk bölümle başlayalım. Bakın, öncelikle şunu bir netleştirelim. Bir örümcek ağı sandığımız gibi basit bir tuzak falan değil. O adeta yaşayan, nefes alan bir mühendislik harikası. Evet evet, yanlış duymadınız. O gördüğümüz tek bir malzeme değil. Bir örümceğin belinde sanki bir alet çantası var gibi düşünün. Hatta bazı türler her biri bambaşka bir işe yarayan tam yedi farklı ipek üretebiliyor. Mesela en yaygın ağların iki ana bileşenine bakalım. Ağın iskeletini, yani ana çerçevesini oluşturan bir dragline ipeği var. Bu aynı zamanda örümceğin yaşam hattı. İnanılmaz güçlü bir malzeme. Bir de avı yakalayan o yapışkan sarmal var. O da flagelliform ipeğinden yapılıyor. Bunun olayı ise aşırı esnek olması. Kendi uzunluğunun tam üç katına kadar esneyebiliyor. Yani anlayacağınız iki farklı ipek, iki tamamen farklı görev. Şimdi gelin odak noktamızı en meşhur olanına, yani o güçlü iskeleti oluşturan dragline ipeğine çevirelim. Çünkü o dillere destan süper güç var ya, işte o asıl burada gizli. Şimdi şu tabloya bir bakalım beraber. Bakın, örümcek ipeğini ne ile karşılaştırıyoruz? Kevlar, hani şu kurşun geçirmez yeleklerde kullanılan malzeme ve bildiğimiz çelik. Hepsi yüksek performanslı. İlk bakışta kevlar ve çeliğin mukavemet değerleri, yani ne kadar çekince koptukları daha yüksek görünüyor. Ama asıl hikaye orada değil. Gözlerinizi tokluk sütununa çevirin. İşte örümcek ipeğinin tek başına bambaşka bir ligde oynadığı yer tam olarak burası. İyi de nedir bu tokluk? Grafiğimizin asıl kahramanı işte bu kavram. Şöyle açıklayayım. Tokluk, bir malzemenin pes ediyorum, kopuyorum demeden önce ne kadar enerjiyi, ne kadar darbeyi yutabildiğidir. Ve rakamlara bakar mısınız? Örümcek ipeği Kevlar'dan üç kattan fazla, çelikten ise tam otuz kat daha fazla enerjiyi içine çekebiliyor. İşte bu yüzden o küçücük böcek son hızla ağa çarptığında ağ paramparça olmuyor. O darbeyi sünger gibi emiyor, esniyor ve avını hapsediyor.
Yani işin özü ne? Örümcek ipeğinin sırrı sadece çok güçlü ya da çok esnek olması değil. Hayır. Asıl sihir bu iki özelliği aynı anda mükemmel bir dengeyle birleştirebilmesi. Bu da onu hem çok dayanıklı hem de hmm, nasıl desem hataları affeden bir malzeme yapıyor. Peki, tamam anladık. Ama bu nasıl mümkün oluyor? Bu inanılmaz malzeme en küçük seviyede, yani moleküler düzeyde neyden yapılıyor? Haydi şimdi mikroskobu çıkaralım ve ipeğin en temel yapı taşlarına inelim. Karşınızda sahnenin yıldızı Spidroin. Bu özel protein ailesi, örümcek ipeğinin sahip olduğu bütün o süper güçlerin kaynağı. Yani spidroini anlarsak ipeğin kendisini de anlamış oluruz. Bu kadar basit. Spidroin molekülünü üç parçalı bir tren vagonu gibi düşünebilirsiniz. Bir başlangıç lokomotifi, bir bitiş vagonu ve ortada devasa sürekli kendini tekrar eden bir bölüm var. Proteinin yüzde doksanından fazlasını oluşturan bu orta kısım, yani tekrarlayan çekirdek, işte bütün o mekanik sırların saklandığı hazine sandığı. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. O kendini sürekli tekrar eden çekirdek nasıl oluyor da ipeğe o meşhur özelliklerini kazandırıyor? Gelin bu moleküler formülün içine biraz daha yakından bakalım. Bütün sır bu çekirdeğin içinde saklı. Aslında her şey protein zinciri boyunca sürekli tekrar eden iki farklı moleküler yapının, yani motifin mükemmel birleşiminden ibaret. Bakın, bu yapıyı anlamanın en kolay yolu şu, sert tuğlalarla ve esnek bir harçla örülen bir duvar hayal edin. Alanin dediğimiz amino asitlerden oluşan bloklar, işte o sert, kristal gibi tuğlalar, bunlar ipeğe o inanılmaz sağlamlığını, yani mukavemetini veriyor. Diğer yanda ise glisin bakımından zengin bölgeler var. Onlar da duvarın esnek harcı gibi düzensiz, kauçuksu bir yapıya sahipler ve ipeğe o müthiş esnekliğini kazandırıyorlar. Yani doğa adeta moleküler legolarla oynamış. Sert, kristal parçalarla esnek, amorf parçaları bir araya getirmiş ve ortaya hem inanılmaz güçlü hem de çok esnek bir malzeme çıkarmış. Sert kristaller yükü taşıyor, esnek bölgeler darbeyi emiyor. İşte size doğanın milyonlarca yılda geliştirdiği mükemmel formül. Peki, doğanın bu dahice tasarımını alıp laboratuvarda kopyalayabilir miyiz? Bu bilgiyi insanlığın faydasına nasıl sunabiliriz? Şimdi de bu konuya geçelim. Eminim hepinizin aklına aynı soru geliyordur. Madem bu ipek bu kadar harika, neden ipek böcekleri gibi örümcek çiftlikleri kurmuyoruz? Kulağa çok mantıklı geliyor, değil mi? Ama cevap basit. Örümcekler pek sosyal canlılar değiller. Aksine fazlasıyla bölgeseller ve hatta yamyamlığa eğilimliler. Yani bir araya koyduğunuzda birbirlerini yiyorlar. E bir de ürettikleri ipek miktarı o kadar az ki kısacası onlarla büyük ölçekli üretim yapmak pratik olarak imkansız.
E o zaman bilim insanları ne yapıyor? Doğayı taklit ediyorlar. Çözüm, rekombinant örümcek ipeği, yani laboratuvarda üretilen yapay ipek. Yöntem de şu: Spidroin proteinini üreten genetik kodu alıyorlar, bunu bakteri, maya, hatta keçi gibi başka canlılara aktarıyorlar ve o canlılar bizim için adeta birer ipek fabrikasına dönüşüyor.
Peki bu yapay ipekle ne yapacağız? İşte burası işin en heyecan verici kısmı. Potansiyel neredeyse sınırsız, özellikle de tıp alanında. Çünkü insan vücudu bu ipeği çok seviyor, yabancı bir madde olarak görmüyor. Bu sayede doku mühendisliği için bir iskele olarak kullanabiliriz, çok daha dayanıklı cerrahi iplikler ya da yara örtüleri yapabiliriz. Hatta vücudun belirli bir noktasına ilaç taşımak için bile kullanabiliriz.
Yani özetle doğanın milyonlarca yıllık evrimle mükemmelleştirdiği bir tasarımı alıp, onu anlayıp, laboratuvarda yeniden üreterek, özellikle tıp alanında çığır açabilecek yepyeni malzemeler geliştirmenin eşiğindeyiz. Örümcek ipeği, doğanın ilham defterinden kopardığımız sayfalardan sadece bir tanesi. Bu da insanı ister istemez düşündürüyor. Çevremizde, gözümüzün önünde duran ama henüz fark etmediğimiz, geleceğin teknolojisini kökten değiştirebilecek daha ne gibi sırlar gizli? Bence üzerine düşünmeye değer. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.